Bildiğiniz üzere Maya takvimine göre yirmi bir Aralık iki bin on iki tarihinde dünyada felaketler meydana gelecek. Bakalım gökbilimci Profesör Doktor Ethem Derman bu konuyla ilgili ne düşünüyor? Sayılı günler kaldı yirmi bir Aralık iki bin on iki gününe. E, o gün neler olacak? Belki çok klasik bir soru olacak ama doğal olarak sizin gibi değerli bir kişinin e, cevabını merak ediyorum.
Ben eskiden şeyi söylerdim. Ben Tarsusluyum. Tarsus'ta bir hamam vardı. Orada yılanların şahını öldürmüşler. Derlerdi ki kıyamette Tarsus yılandan gidecek derlerdi. Yani herkes yılan sokacak derlerdi. İşte Adana'da baraj yeni yapılmıştı. Adana sudan gidecek derlerdi. O baraj yakılacak ya kıyamette. Eskiden böyle kıyamet senaryoları lokaldi, yereldi. Şimdi artık büyük üçkağıtçılar çıkınca, sahtekarlar çıkınca global oldu. İşte Marduk gezegeni gelecek çarpacak diyorlar. Marduk gezegeni nerede dediği zaman kimse bilmiyor. Ama astronomlar diyor ki ya böyle bir gezegen olsa biz görürüz diyorlar. İnanmıyorlar. İşte foton kuşağı diyorlar. Böyle bir kuşak yok. Yani bunu dışarıda fizikte hiç anlamayan insan söylüyor. Ama fizikçiler sorduğu zaman böyle bir kuşağın olmadığını biliyoruz. Efendim e, Samanyolu'nun düzleminden geçecek, o zaman işte felaket olacak, kıyamet kopacak. Yok böyle bir şey. İşte güneş lekeleri de patlama olacak. E, güneş lekeleri her on bir yılda bir çok patlar. Bundan on bir yıl önce gerçekten çok fazla bir etkinlik vardı. Tabii dünyaya bir şey olmadı. İşte bir elektrik hatlarına bazen etki ediyor. O da kuzey tarafta. Ama bu seneki yani işte iki bin on üçte maksimuma geliyor güneş etkinliği. Patlamalar bol. Ama on bir sene öncekinin ancak yarısı etkinlikte. Oradan da bir şey olmayacak. Ama insanlar işte bir film yapıyor, bir roman yazıyor, bir video çekiyor. Ne bileyim, ilgi göstermek için, ilgi çekmek için bu tür yalanlara, senaryolara kayıyor. Bazıları da gerçekten inanıyor. Yani böyle bir şey olabilir falan diyerek inanıyor. Çünkü beyin hazırdır böyle şeylere inanmaya. İşte tüm dinlerde kıyamet vardır mesela.
Kıyamet değil de uzaylıların gelip bizimle iletişime geçeceği, herkesle iletişime geçeceği, yanımıza gelecekler ve kendilerini tanıtacaklarını e, iddia ediyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz?
Wow, bize hiç gelmediler şimdiye <laughs> kadar. Yani işte, e, ça-, tarlada çalışan Ayşe Hanım'a gidiyorlar. Bakkal Mehmet Efendi'ye gel-, gidiyorlar. Ama ne bana geliyorlar, ne Obama'ya gidiyorlar, ne, e, Başbakanımız Sayın Tayyip'e gidiyorlar. Hiç kimseye gitmiyorlar. Ama nedense böyle insanlar bu tür senaryoları kuruyorlar. Buna da inanıyorlar. İşin ilginç tarafı o. Ama bilim bunların yanlış olduğunu, hatta işte NASA'nın geçen de, e, Morrison diye bir bilim insanı vardır NASA'da, hep böyle şey çıktığında o cevap verir nedense. E, ben saydım sekiz tane kıyamet senaryosu var. Hepsi yirmi bir Aralık iki bin on ikide olacak. İnsan gülüyor bunlara. Biz gülüyoruz. Ama inanan insan da inanıyor. Ne yapalım? Elimizden bir şey gelmiyor. Anlatıyoruz ama doğrusunu anlatıyoruz. Bakın diyoruz, böyle bir Marduk gezegeni olsa biz onu gelmeden yirmi sene önce görürüz. Çünkü uzayda çok ileri teknolojiye sahip infrared teleskoplarımız var. Özellikle bu gezegen türü cisimleri görmek içindir infrared teleskoplar. Yok, onlar hiçbir şey görmüyor. Biz on beş sene önce gördük diyorum. Ya bu, bu yakında olsa çarpacak gibi, yirmi bir Aralık'ta çarpacak gibi olsa gene görürüz.
Bu e, güncel konudan dolayı herkes gökyüzüne ve uzaya merak saldı. Benim de buradan izleyicilere vermek istediğim ufak tavsiyeler olacak. E, teleskopun nasıl bir cihaz olduğunu az çok biliriz. Küçükken de belki bir teleskopumuz vardı, gökyüzüne bakmaya çalışırız veya dürbünle. E, şimdi üç yüz liraya da bir teleskop var, üç bin dolara da teleskop var, beş bine kadar çıkabiliyor. Peki biz de amatörce bir gök bilimci olmak istesek, amatör gök bilimci, ne yapmamız gerekiyor? Bize adım adım e, anlatabilir misiniz?
Şimdi amatör gökbilim dediğin zaman onlar da biraz evvel söylediğiniz gibi sınıf sınıf ayrılır. Mesela bir lise yahut ilköğretim öğrencisi elinde bir teleskopla gezegene bakmaya çalışır. Gezegen görmek ister. İşte Jüpiter'in uydularını görmek istersiniz. Efendim Satürn'ün halkasını görmek istersiniz. Ayın kraterlerini görmek istersiniz. Onun için iki yüz üç yüz liralık teleskopla bu işi yapabilirsiniz. Bu mümkün. Ama onun dışında daha ileriye gidip daha bir amatörce çalışmak istiyorsanız, mesela gökyüzünün güzel fotoğraflarını çekmek istiyorsanız daha farklı bir teleskop almanız lazım. İşte motoru olan, yani dünyanın ekseni etrafında dönmesine eş hızda ters tarafta yönlendiren motorları olan teleskop almak zorundasınız. O zaman işte bin beş yüz iki bin liradan başlıyor, yukarıya doğru gidiyor. O teleskopun arkasından bir fotoğraf makinesi bağlıyorsunuz. O ayrı bir fiyat tabii ki. Dolayısıyla amatör var, amatörcük var. Yani onlar da sınıf sınıf. Daha ileri düşünürseniz işte çapı ne kadar büyük teleskop alırsanız o kadar derini görürsünüz evrende. Uzak yıldızları görürsünüz.
Çünkü çap ne kadar büyürse o kadar fazla foton toplar. O zaman da sön-, daha sönük yıldızlara, daha sönük bulutsulara gidebilirsiniz. Onların fotoğrafını çekersiniz. Yani bugün işte yüz bin liraya, beş yüz bin liraya kadar çıkabilirsiniz. İşte doğru düz bir gözlem evi korumaya kalkarsanız ne bileyim işte, e, epey bir para sarf etmeniz lazım.